Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü nükte, bütün ukala turuk-u tabirde ihtilaflarıyla beraber melaikenin mana ve hakikatinin vücuduna icma-ı maneviyle melaikenin mana ve hakikatinin vücuduna icma-ı maneviyle ittifak etmişlerdir. Hatta meşşaiyun melaikeyi envaın mahiyatı mücerrede-i ruhaniye ile envaın mahiyatı mücerrede-i ruhaniye ile tabir etmişlerdir. İşrakiyyun ukul aşere İşra, İşrakiyyun ukulu aşere Erbabul enva diye tevsim etmişler. İşrakiyyun ukulu aşere erbabul enva diye tevsim etmişler, isimlendirmişler. Ehli edyan melekül cibal. Ehli edyan melekül cibal, melekül bihar, melekul emtar namlarıyla tesmiye etmişler. Ehli edyan melekul cibal, dağ melek, meleği, melekül bihar, deniz meleği, melekül, melekul emtar, yağmur meleği namlarıyla tesmiye etmişler. Hatta akılları gözlerinde olan maddiyun ve tabiyyun dahi manayı melaikeyi inkara mecal bulmamışlar. Hatta akılları gözlerinde olan maddiyun ve tabiyyun dahi man, manayı melaikeyi inkara mecal bulmamışlar. Belki nevamis-i fıtratta kuvvayı sariye, nevamis-i fıtratta kuvvayı sariye diye bir cihette tasdike mustar olmuşlar.
Evet, madem ki hayat mevcudattır. Hayat mevcudatın keşşafıdır. Belki neticesi zübdesidir. Hayat mevcudatın keşşafıdır. Neticesi zübdesidir. Nasıl şu fezai vasi'a şu fezai vasi'a sakininden ve şu semavat-ı latife muvattininden hali olabilir? Evet. Madem ki hayat mevcudatın keşşafıdır, belki neticesi zübdesidir. Nasıl şu fezai vasi'a sakininden ve şu semavat-ı latife muvattininden hali olabilir, yani boş kalabilir? Acaba şu hilkatte cari olan nevamis ve kavanin kainatın irtibat ve hayeviyetine kafi değil midir? Acaba şu hilkatte cari olan nevamis ve kavanin şu kainatın irtibat ve hayeviyetine, hayatlılığına kafi değil midir? Cevap: bu nevamis-i cariye ve şu kavanin-i sariye umuru itibariyedir, vehmiyedirler. Ki hem mümessilatı hem meakisi hem dizginlerini tutan melaikeler olmazsa onlara bir vücut taayyün etmez. Bir hüviyet teşahhus edemez. Bir hakikat-ı hariciye olmaz. Hem de ehli hikmetle ehli din ve akıl ile nakil, ehli hikmetle ehli din ve akıl ile nakil ittifak etmişler ki teşekkülü ervaha namuvafık, teşekkülü ervaha namuvafık camit zahir olan alem-i şehadette mevcudat münhasır değildir.
Teşekkülü ervaha namuvafık, camit, zahir olan alem-i şehadette mevcudat münhasır değildir. Ve vücut ona inhasır etmemiştir. Ve vücut ona inhisar etmemiştir. Belki daha çok tabakatı vücut var. Deniz balığa münasebeti gibi ervaha muvafık ve o ervahla dolu bir alemül gayb ve avalimül ervah dahi bulunur. Deniz balığa münasebeti gibi ervaha, ervaha muvafık ve o ervahla dolu bir alemül gayb ve avalimul ervah dahi bulunur. Madem ki bütün bu umur manayı melaikenin vücuduna şehadet eder, onların vücudunun en ahsen sureti ukul-ü selime kabul edecek ve istihsan edecek. Meleklerin vücudunun, varlığının en ahsen, en güzel sureti ve ukul-ü selime kabul edecek ve istihsan edecek keyfiyeti odur ki şeriat şerh etmiştir. Der, melaike ibadı mükerremdir. Allah'ın mükerrem, saygın, değerli kullarıdır. Emre muhalefet etmezler. Ecsam-ı latifi nuraniyedirler. Nurdan yaratılmışlardır. Enva-ı muhtelifeye münkasımdırlar. Çeşitli türleri vardır. Melaike bir ümmettir ki sıfat-ı iradeden gelen şeriat-ı tekviniyenin hamelesi ve mümessili ve mümtesilidirler. Melaike bir ümmettir ki sıfat-ı iradeden gelen şeriat-ı tekviniyenin hamelesi ve mümessili ve mümtesilidirler. Müessir-i hakiki olan kudret-i fatıranın ve irade-i ezeliyenin emrine tabi bir nevi ibadullah'tır. Müessir-i hakiki olan kudret-i fatıranın ve irade-i ezeliyenin emrine tabi bir nevi ibadullah'tır.